İşte geldi. İşte geldi.
Hey, hey, aman yapmayın ayol, yapmayın. Bırakın beni, dokunmayın, dokunmayın dedim. Kırarım ulan parmağını.
Anne iyi misin?
Paralayacaklardı beni. Ne oldu bu millet ayol? Nereden çıktı bu alaka ya? Hepsi sizin yüzünüzden oldu veletler. Başıma sardınız her alemi. Derdim yetmezmiş gibi.
Tamam kayınvalide ya, abartma sen de. Yarına kadar herkes unutur gider. Sanki herkes çok meraklıydı sana.
Tabii anne. Bak dışarıdakilerin sesleri kesildi bile. Ah!
Bismillahirrahmanirrahim.
Karıcığım.
Ne var?
Günaydın.
Aa, günaydın.
Yaşadığımız heyecan beni ateşlendirdi.
Bir ateş düşürücü al.
<laughs> Benim ateş düşürücüm sensin ama.
Aa, Sabri sabah sabah.
<laughs> Ne varmış akşam niyetine. Yeni günün enerjisiyle.
Ah o senin tatlı dilin.
O tatlı dille yerim seni ben.
Yeme beni. Ay.
<laughs> Canım benim, gel gel.
Ay, ay, ay.
Ah, ne oluyor be? Oh, oh, ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Ha?
Ah, ay, ay ben de sandım ki ben kulaklarım da çınlayınca ne bileyim ilk defa bir şey sandım.
Ne? Ne sandın ha? Ne ilk defa? Bir yerine bir şey mi oldu?
Aman yok bir şey.
Ha, tamam, ben bir bakayım dışarıda ne oluyor.
Sabri, önce bir giyin istersen.
Ha? Ha? Doğru, çiçek gözükmese iyi olur. Ne oluyor ya? Bu ne gürültü böyle?
Dışarıda ne var Allah aşkına?
Vallahi bir şeyler oluyor ama hayırlara varır inşallah. Gidip bir bakalım.
Ne oluyor ya?
Bugün burada Türkiye'nin tanıtımına büyük katkı sağlayacağına inandığımız kıymetli bir buluşu dünya kamuoyuyla paylaşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu ülkenin bir bakanı olarak şu anda gurur doluyum. Bulunan değerli büstü temsili heykelinin üzerinde göreceğiz. Ancak umut ediyorum ki değerli arkeologlarımız çok yakında bu büstün vücudunu da bulacaklar ve heykel bütünlüğüne kavuşacak. O zaman yine hep birlikte törenle bunu da dünya kamuoyuna duyuracağız. Doğu batı arasında köprü olan ülkemiz medeniyetlerin beşiği olduğunu bir kez daha ispatlayacaktır. Teşekkür ediyorum. Hepinizi gözlerinizden tek tek öpüyorum.
Bakın orada.
Geldi.
Ne olur dualarınla kısmetim açılsın Dürdane Ana.
İnşallah kızım, inşallah.
E, onu ben alayım.
İşlerim düzelsin, çocuklarımın rızkı çıksın Dürdane Ana.
Amin evladım, amin.
Dürdane Ana. Ah seni seviyorum Dürdane Anacığım. Kısmetim açılsın kız.
Zeki oğlum ne bakıyorsun öyle? Gel de yardım et hadi.
Çocuğum olmuyor bir çare.
Olur olur. Çalışmaya devam.
Yağmurlar yağmıyor. Ekinler kurudu. Bir yağmur duası Dürdane Ana.
Ben programına bakayım sonra size haber veririm, tamam mı?
Ay sıkıldım ama.
Bırak dağılın kardeşim. Hadi dağılın, gösteri bitti. Tamam uzaklaşın.
Yürü Yıldız yürü. Aç kapıyı.
Hemen dağılın.
Duaların bizimle olsun Dürdane Ana.
Anne bayağı ünlü oldum vallahi.
Ay bunaldım ayol. Ter bastı. Nereye varır bu böyle?
E, seninki de soru mu be valide? Halkımız hediye veriyor, e biz de alacağız. Bak sevmişler seni işte. Şimdi bu kadar insanı üzmenin manası var mı? Değil mi ama? Hepsi topu topu iki dert dinleyeceksin, bir hayır duası edeceksin. Biz de biraz yolumuzu bulacağız valide.
Ee, doğru. Sen ne diyorsun kız?
Yani e, biz bir şey istemiyoruz ki, onlar kendileri getiriyorlar.
Bir şey olmaz be anneanne.
Vallahi bence de anneanne.
Ee, e iyi olsun. Kabul.
Ha şöyle ya. <laughs> Yola gel bakayım.
Allah'ım sen dileklerimi kabul eyle.
Sıradaki gelsin.
Hadi evladım. Dediklerimi unutma. Yolun açık olsun.
Allah razı olsun Dürdane Ana.
Gel, gel yaklaş bakayım.
Onu ben alayım isterseniz.
Sabri, bana bak. Bundan sonra biraz ara verelim, yoruldum.
Emriniz olur validem.
Ee, ne oldu efendi? Derdin nedir?
Ah ah, benim derdim çok büyük Dürdane Ana.
Anlat.
Ee, beşinci karıyı aldım ama artık şey olmuyor.
Boyun devrilsin. Olur evladım, o da can. Al. Bu okunmuş şekeri ye. İşe yarar.
Ee, ne zaman şey olur?
Fazla sual şeyi bozar. Hadi bakalım yürü.
Allah razı olsun Dürdane Ana.
Ulan şey mi bu? Elbet gün gelecek, şey etmeyecek. Tövbe tövbe.